Kentsel dönüşüm alanında çalışmamız hızlı bir şekilde devam ediyor. Projede bir iki tadilattan dolayı bir ay kadar bir gecikme oldu. O tadilatlarımız da bitti. İnşallah önümüzdeki yaz aylarında, e, Haziran ayının sonu gibi e, çarşı merkezindeki özellikle iş yeri sahiplerini iş yerlerini teslim etmeyi düşünüyoruz, planlıyoruz. Tabii ki hava şartları buna engel olmadığı sürece şu anda havalar yani yine de iyi gidiyor. Çalışmaya fırsat var. Ama özellikle e, zeminler bitti. Zeminlerden çıktığımız için bizim için bir avantaj oldu. Yani bu kış aylarında da durmak yok. Hızlı bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Yani sadece o çarşı merkezindeki alanda seksen tane e, personel çalışıyor. Yani diğer iş makineleri ve e, yardımcı şeyleri e, saymıyorum. O yüzden e, durmuyor. Aynı şekilde yine toplu konutumuz e, o da e, on bir blok yapılacak. Onda da temeller şu anda atılıyor. O da inşallah önümüzdeki yıl sonuna e, teslim edilecek. Planlamalar bu doğrultuda. Aksayan ve eksik olan hiçbir şey yok. İnşallah önümüzdeki yıl e, daha farklı bir Çilimli merkezi, daha farklı bir e, Çilimli meydanı, daha farklı bir Çilimli iş yerlerini ve e, e, sosyal alanlarını göreceksiniz. Yani biz de tabii ki vatandaşlarımız da bizler de tabii ki işi yakından <laughs> takip ediyoruz. Heyecanla da bekliyoruz. İnşallah Allah devletimize, milletimize zeval vermesin inşallah.